Esenlikler, saat sabah 7 ve geometriyle başlıyoruz. Geometri bitti. Sorularını da çözdüm. Kapatıyorum. Bu defteri kapattık. Trigonometriye geçiyoruz. Şükrü Akkoyun hocamla devam. Bu kadar trigonometri yeter. 4,5 saat oldu. Ama saatler artmıyor. Bugün hiç istemeden çalışıyorum. Hiç motivasyonum yok. Sırada biyoloji var, problemler var. Önce bir yemek molası, sonra derse döneceğim. Ama hiç içimden gelmiyor. İttire kaktıra çalışıyoruz bugün. Neyse, bazı günler böyledir. Evet, 7,5 saat oldu. Biyoloji de bitti. Yani paydos. Ve problemler kaldı. Ama bunları sonra yapacağım videodan sonra, çünkü videoyu çekip atmam gerekiyor. O yüzden bunu yolluyorum. Şöyle not aldım biyolojiden çalışmadan önce. Geçenlerde de demiştim zaten. Önce konudan notları alıyorum. Oturmayan yerleri tekrar yazıyorum. Bayağı hepsini yazmam bu sefer. Neredeyse, çünkü dolaşım sistemi malum. Ne yaptığımı göstereyim. Şöyle biyolojiden. Dur saati durduralım. Biyolojiden dolaşım sistemini çözdük. Şöyle bir 3-4 test çözdük. Çok değil. Kenara atıyorum. Not çıkardık. Böyle. Dop dolu güzel bir not oldu. Yani bu ileride de işime yarayacak. Hatırlayacağım çünkü bunları. Buradan bakarak çıkarıyorum notları. Çünkü geçen sene buradan işlemiştim. Yani bu kitap dolu. Geçen sene işlediğim notlarla çalıştığım, tekrar ettiğim şeylerle. Bakarak not çıkarıyorum. Öyle dur. Biyolojide sana soru soracağım. Gel. Ya abi ben bunu çözemedim. Video çözümünü de yüklememişler. Nerede? Bak bekle. İlk kere mi atladım lan? Dur. Heh, sor bunu burada. Bak bu soruyu size soruyorum. Yardım edin. Cevabı da Adana'ymış, tamam mı? Bu soruyu soruyorum size. Yardım edin, ben bunu çözemedim. Neyse. Biyoloji çözerken arkadaşlar Palme'nin en sonunda, bak konunun sonunda şöyle bir not alma kısmı var, tamam mı? Bak şöyle not alma kısmı var. Burası var ya cennet cennet. Soruyu çözüyorsun ya, çözemedin ya, eksiğin çıktı ya. Hemen oraya yapıştırıyorsun abi. Hemen eksiğini, yanlışını, kafanda kalan soruyu, cevabını buraya yapıştırıyorsun. Tekrarlarda da buraya bir bakıyorsun, dönüyorsun. Yenilmezsin. Sonra trigonometri. Trigonometriden de işledik. Güzel işledik. Çalıştık. Aralarda boşluklar tabii ki var. Neden? Çünkü yarım yamalak yapıyorum. Yarım yamalak yapmasam iyi. Ama sonra dönüyorum onlara. Mesela bugün problemler demiştim ya. Problemlerde, buradaymış bu arada kitap. Problemlerde eskiden yarım bıraktığım soruları çözeceğim. Öyle. Dur bakayım bir yerleşeyim. Heh. Şöyle buraları işledik. Buraları böyle. Bugün var ya hiç çalışasım yoktu. Hiçbir çalışma isteği olmadan çalıştım bugün. Öyle de bir gündü yani. Tam bu kadar. Çok işlememişim yani. Trigonometri de böyleydi. Bu fasikülün kapağı çok güzel.
Sonra geometri. Dur, önce şunu göstereyim. Çünkü buradan işledim, sonra şey yaptım. Ben açıkenar bağıntılarını geçen sene çok yarım yamalak çalışmıştım. O yüzden bu sene buradan doğru düzgün bir işledim. Ondan sonra geçtim. Nerede? Bura. Hı. Zaten çok uzun değil. Şuraları işledim. Şurada artık öldüm bittim dedim. Soru bankasına geçiyorum. Attım. Bunu da kenara atıyorum. Siz böyle yarım yarım çözmeyin. Ben onlara sonradan dönüyorum. Sen beni örnek alma, tamam mı? Sen dönmezsin. Belki veya dönersin, bilmiyorum da. Yani şimdi beni örnek alıp onları yarım yamalak bırakma. Bak, açıkenar bağıntılarını da çözdük. Şöyle güzel çözdük bunu. Bak, bunu yarım yamalak çözmedim. Allah var, yarım yamalak çözmedim bunu bak. Güzel soru ve selamlarla dolu. Bunu da çözdük. Bitti mi sandın? Evet, bitti çünkü. <laughs> Bu kadardı. Bu kadar çalıştık. Bakalım ne yapmışız. Hemen ajandamızı açalım. Bu ajandanın da kapağı çok güzel. Hiç istemeyerek çalıştığım için tamamen disiplin usulü, sıfır motivasyon. Bugün birazcık sanırım gün sonunda kendimi şey hissediyorum. Başarılı hissediyorum. Neden? Çünkü yaptım yani, çalıştım. Aha dur. Biyolojide bir şeyler göstereceğim. Bekle. Bak. Bak şimdi. Kalpten gitti kalpten böbreğe gitti ya şey. Kan gitti ya. Kalpten böbreğe giden kan. Dur. Bir daha anlatacağım. Düzgün anlatacağım bu sefer. Ama kesmeyeceğim orayı, tamam mı? Çünkü uğraşamam. Çok geç oldu zaten. Artık uzanmak, dizi izlemek falan istiyorum. Arkadaşlarımla konuşmak istiyorum. Neyse bak şimdi. Kan kalpten gitti ya böbreğe. Giderken oksijeni zengin ya. Sen sanacaksın ki kalpten böbreğe giden kan daha temiz. Ama hayır. Temizlik ayrı bir şey. Oksijenle zengin olmak ayrı bir şey. Kalpten böbreğe giden kanın içinde daha fazla amonyak var. Neden? Çünkü böbrek onu süzüyor. Böbrek onu süzüyor, atıyor. O yüzden buna sakın düşmüyorsun. Bak, bu çok ince bir trik. İlk defa gördüm. Geçen sene hiç görmemiştim. Geçen sene de biyolojimi iyi diye övünüyordum. Kötü yaptık. Neyse. Ajanda da böyleydi. Bak bugün hemen tiklerimizi atalım. Günlere dağıttım zaten. Onu anlatmadım değil mi size? Onu bir gün anlatacağım. Bak bugün zaten hepsinin tikini atmışım. Allah için bekleseydim videoya kadar. Neyse atmışım. Bak bunu yapmadım. Bunu da yapmadım. Dur lan, bugün bugün değil. Dur. Heh, bugün bugün. Heh. Dolaşım ve bağışıklık sistemi. Bunu yaptık. Bekle. Kameradan bakarak tik atmak ne zor lan. Tamam. Şu kaldı. Ben şimdi bunu yapacağım, tamam mı? Sen hiç kafana takma. Ben onu halledeceğim. Evet, bu da böyle bir gündü. Size birkaç tane bilgi de verdim. Soru da sordum. Not almayı da çok seviyorum bu arada, biyoloji not almayı. İnşallah tıpa da gidersek orada da böyle notlar alacağız. İnşallah benimle beraber tıpa gelirsin kardeşim. Veya mühendisliğe gideceksen inşallah gidersin. Ama ders çalışmazsan hiçbir yere gidemezsin, tamam mı? Ben sabaha kadar da dua etsem, herkes de dua etse Yani tarikatçı falansan oraları bilemem şimdi. Oraları şimdi girmeyin bak. Cumhuriyet Bayramı. Benim sinirimi bozmayın, tamam mı? Allah belanı. Neyse. Şimdi bu konulara girmeyeceğim. Siz dersinizi çalışın arkadaşlar. Çalışmazsanız hiçbir şey olmaz. Çünkü zaten her şey çok zor. Her videoda söylüyorum. Bak sınav açık uçlu yapacak adam sınavı. Adam sınavı açık uçlu yapacak. Git dersini çalış. Şu sınavı kazan. Git nereye gidiyorsan. Yolun açık olsun. Çok çalış. Kendine dikkat et. Görüşürüz.